Alo Sayın Müsteşarım. Saygı sunuyorum.
Efendim, merhaba, selam.
Sayın Müsteşarım, şimdi bu Celal Kara Cumhuriyet Savcısı İstihbarat Şube Müdürümüzün mevcutluğu yani avukatıyla beraber ifadeye çağırıyor.
Hı, hı. Hiçbir kere, hiçbir kere, hayır, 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 hayır. İfade mifade yok kardeşim, tamam mı? Bir dakika dur bak, tamam. Hiç
Yazılı olarak göndermiş.
yazılı olarak hiç yazıyı da çöpe at, tamam mı? De ki tanımıyoruz kardeşim, tamam. Bak, tamam. Aynen böyle de tanımıyoruz.
Şimdi yani şeydir, biliyorum öyle yapmak lazım ama adli görev olduğu için bu alttaki çocuklara sıkıntı olur yani gönder.
Hı. Yahu olsun kardeşim. Bakın adli görev, maddi görev yok. Bak de ki o adama da telefon et.
Hı.
Sizi de tanımıyorum, tamam mı? Tanımıyoruz de. Bir dakika dur. Tamam, tamam. Bak bunu böyle söyle Selami. Bir saniye. Bir saniye. Alo.
Efendim Sayın Müsteşarım.
Selami.
Efendim.
Kesinlikle yırtın atın bak. Tamam mı? Yırt at.
Efendim tabii yani çocuklara zor olur.
Yahu önemli değil. Hayır kardeşim de ki hepiniz görevli. Bu bir hükümet meselesi. Selami.
Ya, Sayın Müsteşarım ben anlıyorum onu da.
Hükümet meselesi. Hı.
Şimdi buna yani farklı bir yöntem bularak alttaki çocuklara da sıkıntıya sokmam adına söylüyorum.
Hı. Tamam. Ya çocuklara da söyle.
Bizim şeydir yani şube müdürümüze direkt yazmış, Mali İşler Şube Müdürümüze al getir diyor.
Onlar tamam olsun. Olsun. Hı.
Al getir diyor. Ben başsavcıyla görüşeyim. Yani bir o şekil
Görüş hemen ben şimdi Adalet Bakanı'yla da ben şimdi görüşüyorum, tamam mı?
evet.
Sen başsavcıyla da görüş.
Hayır efendim. Hı hı.
Kesinlikle gönderin.
Yani bunu geri aldırtalım.
Tamam.
Geri aldırtalım efendim.
Ha, tabii aynen öyle, aynen öyle.
Geri aldırtalım, o şekilde çözelim efendim.
Bak o adamı o zaman de ki ben gönderirim emniyetten adamları, sen alır getiririm burada çete kurdunuz diye.
Hı hı. Evet.
Tamam mı? Valiye de şimdi. Valiyi de ara, tamam mı? Tamam.
Evet. Ha bir de şeydir, onu söyleyeceğiz efendim. Bununla alakalı şeyde Cumhuriyet Başsavcısının işte en az iki savcının olması lazım diyorsan tek bir savcı göndermiş.
Ha, onu da var, o da var ha. Ha, aynen öyle.
Bunu olmazsa bu şekilde ben iade edeyim.
Aynen öyle. İade et. De ki olmaz. Orada iki savcının da şey olması lazım.
Evet.
Böyle.
Evet, en az iki savcının deyip öyle de iade edebiliriz ama efendim öyle yukarı Adalet Bakanımızla müdahale etsin, ben de başsavcıyla görüşsem iyi olur.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam efendim.
Tamam.
Tamam efendim.
Tamam.
Tamam efendim.
Başsavcı yok. Tamam efendim. Tamam. Tamam.
Başsavcı Bey'le görüşüyorum efendim.
Sen başsavcı beyle görüş. Başsavcının kendisi vali de arar şimdi. Ben de onu arıyorum.
Hı hı.
Tamam.
Tamam efendim.
Bakanı da arayacağım.
Tamam efendim.
Tamam.
Tamam efendim. Sağ olun. Sağ olun.
Ve de ki yok kardeşim. Burada da böyle var. Hiç orada tereddüt etme şey gibi. Tamam.
Tamam efendim. Tamam.